Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümün sonunda Hz. Yusuf zindanda unutuldu demiştik. Mısır hükümdarı bir gece rüyasında 7 zayıf ineğin 7 semiz ineği yediğini ve 7 yeşil başakla da 7 kuru başak görmüştü. Bu rüyanın yorumunu yaptırmak istedi ve ülkenin önde gelen yorumcularını huzurunda topladı. Ancak tatmin edici bir cevap alamamıştı. Hapisten kurtulan adam, "Efendim, zindanda Yusuf adında bir genç var ve rüyaları çok iyi yorumluyor. Bu rüyanın da yorumunu doğru şekilde ancak o yapabilir" dedi. Bunun üzerine hükümdar emretti ve Yusuf zindandan çıkartıldı. Rüyanın yorumunu ona sordu. Hz. Yusuf da 7 sene bolluk yılı olacağını, arkasından da 7 yıl kıtlıkla geçeceğini anlattı. Ayrıca kıtlıkla baş etmenin yollarını da hükümdara söyledi. Bu yorumu ciddiye alan ve çok beğenen hükümdar onu Mısır hazinesinin başına Maliye Bakanı olarak getirdi. Yusuf Aleyhisselam bolluk yıllarında buğdayın bir kısmını ambarlarda depoluyordu. Sonraki 7 kıtlık yılında ise bunu halka eşit ve adil bir şekilde dağıtmaya başlamıştı. Aynı kıtlık Hz. Yakup'un memleketi Kenan ilinde de yaşanır olmuştu. Sevgili arkadaşlar, kaderle çizilen yola bakınız ki Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri de buğday almak üzere iki kez Kenan ilinden Mısır'a geldiler. Yusuf onları tanımıştı. Ancak onlar Yusuf'u tanıyamamışlardı çünkü Yusuf çok büyümüştü. İlk gelişlerinde onların heybelerini buğdayla doldurdu ve içine de değerli bir tas saklattırdı. Hırsızlık sebebiyle de Mısır'dan çıkarken onları tutuklattı. Bünyamin'i de yanında bıraktı. Yusuf bunu bilerek yapmıştı. Amacı kardeşi Bünyamin'le hasret gidermek ve babası Yakup'a ulaşmaktı. Yusuf'a kardeşleri yalvardılar. Dediler ki onun yaşlı bir babası var. Bunu da duyarsa yıkılır, kahrolur dediler.
Ümitlerini yitiren kardeşler babalarına döndüler ve durumu aynen anlattılar. Hala Yusuf'un hatıralarıyla kendini avutan Yakup peygamber Bünyamin'in başına gelenlerden dolayı çok üzülmüştü. Ağlaya ağlaya gözleri kör olmuştu. Dilerseniz hikayenin bundan sonrasına Kur'an-ı Kerim'in ifadeleriyle devam edelim. Yakup Aleyhisselam çocuklarına ben tasa ve üzüntümü ancak Allah'a arz ederim. Ben Allah tarafından sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim dedi. Yakup Aleyhisselam oğullarına Mısır'a dönün ve Yusuf'la kardeşini iyice araştırın dedi. Bunun üzerine Mısır'a dönüp Yusuf'un yanına girdiklerinde ey güçlü vezir, bize ve ailemize darlık ve sıkıntı dokundu. Değersiz bir sermaye ile geldik. Yani paramız az. Zahiremizi yani ekinimizi ve buğdayımızı tam ölç. Ayrıca bize sadaka ver. Şüphesiz Allah sadaka verenleri mükafatlandırır dediler. Yusuf, siz henüz cahil kimseler iken Yusuf ve kardeşine neler yaptığınızı biliyor musunuz dedi. Kardeşleri, yoksa sen Yusuf musun dediler. O da ben Yusuf'um, bu da kardeşim Bünyamin. Allah bize iyilikte bulundu. Çünkü kim kötülükten sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah iyilik yapanların mükafatını zayi etmez dedi. Yusuf'un kardeşleri yaptıklarına pişman oldular. Ondan af dileyince Yusuf, bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlerin en merhametlisidir dedi. Onları kucakladı, doyasıya sarıldılar ve hasret giderdiler. Yusuf, bu gömleğimi götürün de babamın yüzüne sürün. Koyun ki gözleri açılsın ve bütün ailenizi bana geri getirin dedi. Kervan Mısır'dan ayrılınca babaları, bana bunak yani ihtiyarlamış demezseniz şüphesiz ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Müjdeci gelip gömleği Yakup'un yüzüne koyunca gözleri açılıverdi. Yakup, ben size Allah tarafından sizin bilemeyeceğiniz şeyleri bilirim demedim mi dedi. Mısır'a gidip Yusuf'un huzuruna girdiklerinde Yusuf ana babasını bağrına bastı ve Allah'ın iradesiyle güven içinde Mısır'a girin dedi.
Ana babasını tahtın üzerine oturttu, çıkardı. Hepsi ona, Yusuf'a saygı ile eğildiler. Yusuf dedi ki, babacığım, işte bu daha önce gördüğüm rüyanın yorumudur. Rabbim onu gerçekleştirdi. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra Rabbim beni zindandan çıkararak ve sizi çölden getirerek bana çok iyilikte bulundu. Şüphesiz Rabbim dilediği şeyde nice incelikler sergileyendir. Şüphesiz O hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Değerli arkadaşlar, Yusuf suresinin hemen başında 7. ayetinde Allah, andolsun Yusuf ve kardeşlerinde hakikati arayıp soranlar için ibretler vardır buyurmaktadır. Sizler de kıssanın ana fikri nedir? Kıssanın kahramanları kimlerdir? Kıssadan çıkarılabilecek dersler nelerdir sorularına cevap arayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek ümidiyle hoşça kalınız.